<coughs> Risko'dan da kastım, şeyden de aldım.
Aynı, aynım kanka.
Aa, şan şan şan. Hadi.
Aa, ulan buraya geldin.
<laughs> Akşam bakla oğlum.
Buradaydın.
Evet. Okey, sen ne almıştın? Hayır. Şunu alayım ben de bak. Kesmeye bak ya kasa. Zaten oyunun kendisi yük veriyor.
Şu an %25 yüküm var gibi zaten. Ananı. O neydi? Bu niye öfkesi full?
Fark eder mi?
Aa Nuri.
Sıkıntı yok kanka. Onu öldürmemiz lazım. Ölmemen lazım ama sıkıntı yok. <clears throat> Ha bu arada ben seni revive'leyebiliyorum. Şey kullanmadan.
Tamam. %50 yüküm var.
Kanka ben seni revive'leyebiliyorum, haberin olsun.
Tamam. Onu anladım kanka. Ayağa kalktım birden.
W.
Şimdi A, P, A, P, C, C, A, P. Değişik.
Ha bir de seni kaldırdığın için 200 altın kazanıyorsun. <laughs> O da var. <clears throat> Bak öyledeki altımızı. <clears throat> Yo, atladığım bir şey mi var bana?
Şuna bir gir geri gel.
Okey, nice. Onu alsam. Bunu alayım. Ha burada adam varmış. Allah. Yani çok bir şeyim yoktu ama kesebilirsen. Aa. Hadi. Ah.
Aa!
Ah sıçrattı. Al al, aldın aldın. Aldırdın da. Neler oluyor? Neler oluyor? Ha kestik kestik çat. Bedava gold.
Helal. Nice oğlum, nasıl kazandık? Peki şöyle bir şey diyeceğim. Okey. Oy. Ay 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 ay.
Karakter geldi.
Rast oldun değil mi? Ha, tamam. Mavi olsaydı çok söverdim sana. Bak Riziko geldi.
Oha.
Riziko geldi.
Ne geldi?
Riziko Riziko Riziko.
Ha, eyvallah. Koşacaksın değil mi pası sen şimdi map'te?
Hayır kanka, o para veriyor kanka. Kanka sende de para verme var.
Ha bu
Bende de para verme var. Ananı sikeyim. Zengin olduk.
karakter
Abo! Zengin oldum. Günübirlik. Günübirlik artık zenginiz.
para vermiyor lan.
Sen de veriyor ya kanka. Sende kişi veriyor ya.
Ha kiralık katil diyorsun. Pardon ben itemden bahsediyorum. Aa kiralık katil para veriyor değil mi? Doğru.
Günaydın Şahan amına koyayım.
Tamam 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 lan ağlama.
Allah valla sikerim seni.
Kanka burada kimi keseceğiz? Kanka Varus'la uğraşmamız gerekecek gibi bir tık. Varus AP.
Ha, TP'ye giremez. Ha. Evet.
Kanka, giremezse ölür.
<coughs> Riziko'dan da kastım.
Aynı Aynım kanka yani.
Şeyden de aldım. Aa, Şahan, Şahan, Şahan. Hadi.
Aa, ulan buraya geldin.
<laughs> Akşam bakla oğlum.
Buradaydın.
Bir daha yapacağım.
Bak sen nerede bakla? Aramda bile bakla anasını satayım.
Aa yok, yapamadım. Oğlum çok iyi ya. Oğlum çok.
Kanka Volibear Singed gibi geziyor.
Hı hı. Sincit pası şey almıştır. Hani?
Tamam Bel'Veth tek kaldı orada. Bel'Veth'in E'si döner mi? Dönmedi. Kayısa da öldü.
Neyse kaybetti.
W çıkıyor zaten elinden. Anla ki.
<coughs>
Oğlum 3700 gold'um var. Aa, prizmatik alabilirdim. Neyse karabalta alıyorum.
Şahan. Bir dakika.
Ne aldın?
Bir saniye. Tamir yapmam. Bir risk alalım. Bir risk daha alalım.
Prizmatik mi aldın item satıp?
Kitap satmadım kanka. Kitap sattığımı kim söyledi?
Ha tamam.
Kadar.
Kanka şu zeride şu var. Haberin olsun.
Allah.
Atayım ultiyi. Ha. Ne?
Dur amına koyayım atana kadar. Ya bir dur Zeri, bir dur. Bir dur la.
Herhalde Kayn'ın en OP şeyi geldi değil mi?
<coughs> Evet kanka. Evet oydu kanka, 1 ve 2 atabileceğin. Ultide de yarıyor.
Azami canının bana sırası oğlum İzbandut almış çocuk. Oğlum açıl ha. Kay diğer tarafa.
Canları alalım.
Onu sen alacaksın. Bunu ben alıyorum.
Tabii. Diyorsun.
İmkan yok ki kanka yaşasın etsin çocuk.
Diyorsun. <clears throat> Bak.
Miğferi.
Kraken. Değil abi. Aa, iptal edemiyor muyum? Niye hasar atmadım bir şeye?
Kraken iyi ya. Tamam.
Ya şeyden alacaktım. 2000'den alacaktım da neyse.
Şimdi burada Kayısı'yı tekleyeceğim. Tekleyemezsen Bel'Veth'ten seni koruyacağım. Tamam mı?
Ben tekleyemezsem ben teklerim. Okey.
Sensin.
<clears throat>
Saldırı hızı geldi de bir tane atacağım kanka. Kanka katadan koruyacağım seni.
Tekle birini ya. Oo, outplay etti beni. <clears throat> Kata outplay etti beni kanka ya. Tersime atlayabildi. Bana çarpmadan.
Kanka
Okey. Tutma ışını. Çok iyi geldi şey şu an. Hayvan öyle işe yarıyor. Hem asisini hem bunlar. Kalsın, vurma sakın bunu. Yukarı doğru kaçarım. Sikeyim ya. Tekle direkt. Nice. <clears throat> Ay kaç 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 kaç. Ne yapıyorsun? Kanka şey ultini atıyorsun ya, direkt çık kanka ultini.
duvara girip can alacak.
Bekleme. Zaten atıyor.
Adam öldü kanka, çıkamadım. Ne dedin? Assassin'de mutlak sömürü.
Hı hı.
Yok ki.
Var kankam ya. Şu işte. Assassin'de değilmiş pardon. Onu al.
Aldım.
Donya var o yüzden şey direkt oraya. Görünmez takılıyorum. Tamam. Varsın. Nice. Akali'ye vurmadım bile, saklandım sadece. Ağzıma sıçtı çünkü.
<laughs> Morde'yi yok ettim. Web'ten sildim. Ben Morde'ye ulti attığımda Morde sana ulti atarsa ben bir şey tutup bot alıyor muyum?
Düşüyorsun kanka. Düşüyorsun. Bok gibi kalıyorsun. Kanka Udyr'a tek atabilirsen <laughs> atamazsan ben tek yedim. Sen de tek yersin bu arada. Bozdum şeyi. Aynen. Tamam.
Böyle atacağım bunu kanka, çıkışını ölsün. <laughs>
Bende şey var ya kanka. Item. Çok vuruyorum. Bir de şimdi şey gelecek.
He.
Bir de alacağım. Daha da çok vuracak o item. Kritiklerin fazla hasar vuruyor.
Ayakkabıyı satıyorum kanka.
Kanka gerek var mı ya? Git şey 2000'den al da esasdan daha iyi.
Nuri sinsi pençe geldi.
Güzel. <clears throat> Çok iyi. Volibear Katarina. Yine beni zorlayacak. Ben bir şey. Can'a oynayalım biraz. Hadi can al.
Çıkamadım kanka.
Ben tek attım. Sen ona ağzına sıçarsın kanka.
Oh. Altta da can var. <clears throat> Nice. Oğlum süpersin. <clears throat> Bana ayakkabımı satmayacağım bu arada. Bana şart. Yenileyelim.
Nuri kasarana kadar hızlı koşuyorum kanka.
Tamam, bu daha iyi. Zırh deşme. Kanka son fight.
Aldık aldık.
Hadi bakalım. Set oynayacağım ben. Çok vuruyorum zaten. Bana geldi. Aa, okey, nice. Bana dalmak. Helpa'ya gireceğim.
Şeye girmene gerek yok gibi kanka, ben aldım burayı.
Yazı buglandı amına koyayım. Haha, GG.
Ben aldım kanka burayı.
Oğlum tek de çıktı. <laughs> Okey. <clears throat> A'dan Z'nin akşanı bu kadardı. Basitti, kolaydı.
Adam senin kaynı oldu kanka bu bence. <laughs>